Hadi şimdi gidin Sergen Yalçın'ı eleştirin. Beşiktaş o maçta kırmızı kartta görmeliydi ama görmedi. Sergen Hoca'yı da yer bu takım, başkasını da yer bu takım. Hiç fark etmez. Bir tanesini atacak. sekiz pozisyona girecek, belki iki tanesini atacak, atmayacak.
Selamlar abi.
Merhabalar.
Finalistin on ikinci bölümünde konumuz Beşiktaş.
Milli araya gittik. Beşiktaş'ta sular durulmuyor. Devam ediyor maalesef. Dün de Alanya karşısında kötü bir futbolla ilk yarıda özellikle alınmış kötü bir sonuç var. Aslında beklenen bir sonuç. Gerçi ben beraberlik yönünden bir değerlendirme yapmıştım. Tabii en son Beşiktaş'la ilgili yapmış olduğumuz programda Sergen Hoca ile birlikte Beşiktaş'ın neler yapıp neler yapamayacağına dair yapmış olduğum yorumlar çerçevesinde çok güzel yorumlar da geldi. Çok da teşekkür ediyorum. Çok da güzel bir izlenme almış Beşiktaş programı. Yavaş yavaş Beşiktaşlar'da rağbet gösteriyorlar programlarımıza. Çok teşekkür ediyoruz. Bütün yorumlarınızı okudum. Hepsine bakmaya çalıştım. Cevap verebildiklerim var, veremediklerim var. Kusura bakmasınlar. Ama sizlerin beğenileri, hype'ları ve abone olarak kanala vermiş olduğu destekler bizler için çok önemli. O yüzden bu program için de yine beğeni ve hype desteği bizlere sağlarsanız çok çok memnun oluruz. Bunu söyleyerek hemen başlayalım programımıza ve tekrar teşekkür ederim. Tabii eleştiriler de geldi. Bazılarını gördüm ben. Ee, özellikle iki tane almış olduğum not var. Tabii onları kaldırmak durumunda kalıyoruz. Hat aşımından dolayı. Yani yorum yapabilirsiniz tabii ki de, hep söylüyoruz. Biz nasıl yorum yapıyoruz ama sizler hakkında yorum yapmadığımız için bireysele çevirirseniz bunları kaldırıyoruz ve genelde ben sorulara çok cevap vermediğim, eleştirilere çok cevap vermediğim için e, bu programda yanlış anlaşılmak da istemem diğer izleyicim tarafından. Onun için kusura bakmayın şimdiden ama onun üzerinden gitmek gerekiyor. Çünkü bazı abilerimiz ve bazı kardeşlerimiz var ki Beşiktaşlı olduklarını söylüyorlar. Benim Beşiktaşlılığımı eleştiriyorlar. Daha ben yeni program yaptım, bitti. Söylediklerimiz ortada ve Sergen Yalçın'ın söyledikleri de ortada. Hep beraber bakacağız. Ben bunları anlattıktan sonra sevgili Sergen Yalçın ne açıklama yapmış onu da sen okuyacaksın zaten. Bir teknik çerçevede değerlendirelim istersen Alanya maçını. Arkadaşlarımız da yorumlarını göndersinler. Zaten dediğim gibi berabere beklediğim bir maçtı. Yine Beşiktaş'tan reaksiyon beklemediğim bir maçtı. Yapılan transferler olsa da henüz takımın tam oturmadığını, Orkun'a yapmış olduğumuz eleştiriler, hala daha stoperdeki problemler, sağ bekin olmayışı, sol önün olmayışı, sağ önün olmayışı vesaire vesaire. Belki e, Jurasek'in performansını ön tarafta bilhassa daha önceden yapmış olduğumuz yorumlar çerçevesinde de beğenmiş olabilirler arkadaşlarımız ama zaten Jurasek ön tarafta oynayabilen bir oyuncuydu. Arka tarafında problem olan bir oyuncuydu. Calo'nun zaten yapmış olduğu bir hata var ama takım ile uyumu henüz yok. Normal şartlarda o kadar geriden fırlayan bir oyuncu E, Jalo'yu geçmemesi gerekiyor tabii ki de ve Beşiktaş o maçta kırmızı kart da görmeliydi ama görmedi. Hakemin yanlış kararıyla birlikte bir sarı kart çıktı. Bunu net olarak söyleyebiliriz herhalde. Beşiktaşlısı da söyler. Genel futbol kamuoyundaki herkes de söyler. Bilmiyorum kim ne söyledi ama çok takip edemedim. Net bir kırmızı kart. Çünkü grup içerisinde de konuştuk zaten bu pozisyonu. Bu net bir kırmızı kart dedik. Evet, kırmızı karttır dediler. Önemli değil. Beşiktaş kollanıyor mollanıyor demeyeceğim tabii ki de veya şu oldu bu oldu hakeme rağmen falan demeyeceğim. Konu o değil. Konu başka bir şey. Konu Beşiktaş. Kırmızı karttan sonra Beşiktaş ne oynayacaktı? Kırmızı kartı vermedikten sonra Beşiktaş ne oynadı? Beğenenler varmış. Gelen yorumlar o yönde. İkinci yarıdaki Beşiktaş'ı beğendim. Neyi beğendiniz? İkinci yarıdaki Beşiktaş zaten oynaması gereken Beşiktaş değil mi? Evet oydu. Ve Sergen Hoca'nın takımın başına henüz yeni geldiği için daha bu takımla idmana bile çıkmadı, Sergen Hoca eleştirilmez diyenler de var. Duyar gibiyim. Evet, Sergen Hoca'yı eleştirmek için beklemiyoruz ve Beşiktaş'ın düşmesi için de beklemiyoruz. Beşiktaş'ın sağlam bir takım olması ve Beşiktaş gibi oynaması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. En azından sosyal medya üzerinde. Şimdi şunu diyenler var. Maçı çok yorumlayacağım bir şey yok çünkü geçeceğim hızlı bir şekilde. Beşiktaş yine klasik oynamadı ilk yarı. Bir tane pozisyonu bile yok. İkinci yarı on üç tane şutu var. Toplam sekiz tane pozisyonu var. Direkten dönenler var, girmeyenler var. iki iki olur muydu maç? Olabilirdi. Doğru. Ama olsaydı da bir işe yaramayacaktı. Bakın biz şundan bahsettik. Dedik ki Eylül'de havlu atma olayı, Kasım'da havlu atma olayı, Ocak'ta havlu atma olayı. Yani Sergen Yalçın bu takımın başına gelir, toparlar, toparlayabilir, olabilir. Ama bazı şeyleri beceremez, yapamaz. Çünkü elinde oyuncu yok. Bununla ilgili de bütün hafta sonu boyunca tweet attım ben Bora. Pep Guardiola örneğini tekrardan verdim. Pep Guardiola iyi hocaydı da şimdi neden kötü hoca? Kadro mu var elinde? Yok. Beşiktaş'ta adam var mı? Yok. Transfer yapıldığı için elimde adam var diyemezsiniz. Doğru yere transfer yapmanız lazım. İşte bir tane abim var, sevgili abim, kırk altı kırk yedi yaşındaymış. Benim Beşiktaşlılığımı falan sorguluyormuş. Biraz piyasadan araştırırsanız ondan sonra daha rahat yorum yapabilirsiniz. Ben size onu söyleyeyim. A plus dediğime takmış, B plus dediğime takmış falan takanlar da olabilir. Başım gözüm üstüne her zaman söylüyorum ama dediğim gibi eleştirileri yaparken biraz daha seviyeli yapmakta fayda var. Bir de ben sizin yapmış olduğunuz o eleştiriler var ya, çok iyi biliyor kendisini Beşiktaşlı e, abimiz. Sergen Yalçın tarafından da senin okuyacağın demeçle beraber doğrudan cevabı gönderelim bir kendisine istersen. Sergen Yalçın'ın açıklamalarına geçmeden önce dediğim gibi bir toparlayayım Beşiktaş maçını. O şekilde devam edelim. Şimdi Sergen Hoca takımla konuşmuş. Bir idman yaptı. Henüz değil mi? Yarım doğru düzgün. Bir idman bile değil. Yarım idman.
Biz Beşiktaş'ı şöyle de böyle de konuşmuş değil mi? Olmaz. Yok. Elinde oyuncu yoksa istediğin kadar konuş. Sergen Hoca'nın gidiş dönemini hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Aynısı olur. Sergen Hoca'yı da yer bu takım, başkasını da yer bu takım. Hiç fark etmez. Ben ondan bahsetmiştim. Takımın içinde çözüm odaklı bir kadronun olmadığından bahsetmiştim. O yüzden A plus, B plus falan diye bunlardan bahsettim. Ve zaten Sergen Hoca da dediğim gibi sen birazdan okuyacaksın. Bunlardan çok net şekilde bahsetti. Hatta bizim geçtiğimiz programın doğrudan neredeyse özetini basın açıklamasında konuştu. Benim için önemli olan bu. El Bilal Toure konusuna gelecek olursak da sen sormadan söyleyeyim. Hareketli bir oyuncu olduğunu görüyor arkadaşlarımız. Daha henüz geçen programda söyledim. Bitiricilik konusunda problemi var dedim. Boş kaleyle pozisyonu kaçırdı ama çok hareketli. Yani El Bilal Toure'den bunları göreceksiniz dedik. Daha ilk maçta gördük. Pozisyonların içinde var. üç tane pozisyonun içinde var. yüzde doksanlık gol pozisyonunun içinde. Bir tanesini boş kaleye kaçırmış olabilir, ayrı konu ama hareketliliği Beşiktaş'a bir şeyler sağlayacak gibi gözüküyor. Bu ayrı bir konu. El Bilal Toure'yi de kısa bir şekilde değerlendirmek istedim. Bu ayrı bir konu ama El Bilal Toure hakkında da geçen programda henüz daha yeni söylemiş olduğum olayı da görmüş oldu arkadaşlarımız. Bitiricilik konusunda ciddi problemleri var oyuncunun. Bu şekilde de görmeye de devam edeceksiniz. Yani altı pozisyona girecek, bir tanesini atacak. sekiz pozisyona girecek, belki iki tanesini atacak, atmayacak. Bunlara hazırlıklı olsun diye söyledik ama biz tabii bireysellikten bahsetmiyoruz, kolektiflikten bahsediyoruz. Beşiktaş ne kadar transfer yaparsa yapsın, vasat üzeri ve standart altı oyuncu almaya devam ederse aynı şekilde devam edecektir. İstersen Sergen Hoca'nın açıklamalarına geçelim. Basın toplantısı çok çok önemli ve özellikle o kırk altı yaşındaki bana yorum gönderen veya şöyle bir yorum da gelmiş. Ya herkesin YouTube'u var, çıkıp konuşuyor falan diye. Onu diyen Beşiktaşlı arkadaşımız bir dinlesin bakalım hocaları ne diyormuş.
Sergen Hoca dedi ki takımdaki problemleri siz de görüyorsunuz, ben de görüyorum. Bunu nasıl yaparız bilmiyorum. Daha iyi olacak garantisini verebilirim ama kopmamamız lazım ligden. Hedeften koparsak kontrol zor olur. Beşiktaş'ın Beşiktaş gibi oynamasını sağlamaya çalışacağız.
Tamam, dur burada. Devam edelim sonra. Koparsak diyor değil mi? Korku var. Ben açıklamasını yapıyorum Sergen Hoca'nın yapmış olduğu açıklamanın. Net açıklamasını. Hocanın söyleyemediği. Güldü ya bir de. İzleyenler vardır. Gülümseyerek söylüyor. Yandık diyor, yandık. Yandık diyor. Şimdiden de kopabiliriz diyor. Kopabiliriz diyor. Koparsak dönemeyiz geri diyor ki bana göre koptu. Çünkü bunun daha Konya maçı var, osu var, busu var. Tamam, bir transfer gelecek. Cerny transferi benim en çok istediğim oyunculardan. Bana göre B plus statüde olan bir oyuncu. Bu akşam geliyor. Hareketli saatler yaşanıyor Beşiktaş'ta. Onu belirteyim. Önemli bir oyuncu ama bak Sergen Hoca burada ne diyor? Kopabiliriz diyor. Devam et.
Bugün içimizi ciddi bir karamsarlık kapladı desem yalan olmaz dedi.
Tamam. Neymiş demek ki? Sevgili abilerim ve yorum gönderen sevgili dostlar. Neymiş hocanın dediği? Karamsarmış değil mi hoca? Ben de karamsardım değil mi? Hadi şimdi gidin Sergen Yalçın'ı eleştirin.
Beni eleştirdiğiniz gibi Sergen Hoca'yı eleştirin. Benim burada söylemiş olduklarım Sergen Yalçın kötüdür, bir şey yapamaz edemez değil. Beşiktaş yönetiminin bir an önce Beşiktaş'ı Beşiktaş gibi yönetmesi, Beşiktaş'a Beşiktaş gibi bir kadro kazandırması yönünde zorlama olacak. Başka bir şey değil. Ben bunu force etmeye çalışıyorum kendi kendime. Belki de izleyicilerimle beraber, Beşiktaşlarla beraber. Bunları söylemezsek olmaz. Arkadaşlarımız öyle yorumlar göndermiş ama daha da var bu arada eleştiri. Yani beşten altıdan fazla eleştiri de var. Gördüm. Ama yetmiş kişi de aptal olamaz herhalde. Harika yorumlar göndermişler. Hepinizin eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim. Devam edelim. Biraz daha var orada değerlendirme.
Böyle başlamak istemezdik. Çok ani oldu. Oyunla ilgili çok konuşmak istemiyorum. Kendi içimize değerlendireceğiz.
Evet.
Yapılacak çok iş var. Ciddi zaman lazım. Birçok şeyi değiştirebiliriz.
Garanti de ediyorum diyor. Onu da söyleyeyim. Ben diyor garanti ediyorum. Değiştireceğim diyor bir şeyleri. Evet ama işte benim oradaki söylediğimi söylemeye çalışıyor. Yani on bir galibiyet mi alıyordu Beşiktaş? on iki mi alıyordu? on yedi alır, on dokuz alır. Şampiyon olamaz. Bu kadroyla Fenerbahçe ile Galatasaray'la boy ölçüşemez Beşiktaş. Neden gerçekleri söylediğimiz zaman eleştiri tufanını tutuyorsunuz? Çünkü zorunuza gidiyor değil mi? Fanatiklik yapıyorsunuz. Siz bu fanatikliği bize değil, benim gibi konuşanlar varsa onlara değil, gidip yönetime söyleyeceksiniz sevgili dostlar. Veya çoluğunuzu, çocuğunuzu, kızınızı, ablanızı, teyzenizi, neyse akrabanızı kandırmayacaksınız. Beşiktaşlılık ayrıdır. Tamam. Sonuna kadar Beşiktaşlıyız, okey, doğru. Sonuna kadar gider bu iş. Bu konu ayrı ama doğruları söylemek de ayrı.
Kadro ile alakalı kenar oyuncumuz yok. Bir tane var, o da sakat diyor. Bir iki tane kenar, belki merkez, orta saha oyuncusuna ihtiyaç var.
üç.
Bir iki oyuncu bizi ne kadar değiştirir bilinmez ama
Dur. üç dedi. bir iki oyuncu bizi ne kadar değiştirir bilinmez. dört beş de diyor yani. Sergen Hoca'yı eleştirebilirsiniz. Hoşçakalın.